İyi günler. İzmir Öztesisat su kaçak tespiti olarak bir su kaçak tespitine geldik. Su kaçak tespitinin yerini tam şu noktada yaptık. Şimdi kırıp kaçağın burada olup olmadığını hep beraber göreceğiz. Değil mi Nuri Usta?
Evet ustacım. Bulduk. Oradan nasıl delinmiş usta?
Evet. Boru delinmiş. Çok küçük bir kaçak. Görünmüyor bile yani, o kadar küçük.
Vallahi helal olsun usta. Nihat usta.
Evet Nuri Usta, gördük değil mi kaçağı? Çok küçük bir kaçak.
Vallahi gördük, çok küçük bir kaçak. Buradan nasıl kaçırıyor, ben ona şok oluyorum.
Evet.
Yok, buradan nasıl kaçırıyor?
Oraya şey çakmışlar. Kelepçe çakarken boruyu zedelemişler.
Ha.
Çok ince bir kaçak. Valla gözle bile görmekte zorlanıyoruz yani, o derece bir küçük bir kaçağımız.
Evet, çok ince. Aynen. Evet. Nokta atış.
Nasıl buldun Nuri Usta tespitimizi?
on numara buldum.
Evet. Yine her zamanki gibi nokta tespit.
Vallahi helal olsun.
Böylelikle bir su kaçak tespitinin daha sonuna geldik. Nuri Usta, var mı eklemek istediğin bir şey? Nasıl bulduk kaçak tespitini?
Vallahi nokta atış. on numara. Helal olsun Nihat Usta'ya.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Böylelikle bir su kaçak tespitinin daha sonuna geldik.